Merhaba, ben Doktor Murat Tuncer. Üroloji ve androloji uzmanıyım. Bu videoda sertleşme sorununa bütüncül yaklaşımdan bahsedeceğim. Sertleşme bozukluğu yaşıyorsanız ve ilaçlarla sadece günü kurtararak halının altına süpürüyorsanız ya da artık onlardan da yetersiz cevap alıyorsanız geçici çözümler değil, kalıcı iyileşme zamanı. Sizi erkek sağlığında modern bilimi ve kadim bilgeliği birleştiren bütüncül yaklaşımla tanıştırayım. Sertleşme sorununa bütüncül yaklaşımda ESWT şok dalga tedavisi, doku yenileyici rejeneratif tedaviler ve akupunktur birlikte kullanılır. ESWT şok dalga tedavisinde penis dokusuna uygulanan ses dalgalarıyla yeni damar oluşumu sağlanır. Kan akışı artar ve doğal ereksiyon mekanizması yeniden çalışmaya başlar. PRP, CGF, SVF ve egzozom gibi rejeneratif tedavilerde kendi kanınızdan veya yağ dokunuzdan elde edilen büyüme faktörü ve kök hücreler doku yenilenmesini destekler. Hasarlı damar ve sinir dokuları onarılır ve penis dokusu gençleşir. Kadim bir tedavi olan akupunkturda ise vücutta enerji akışının olduğu meridyenler üzerindeki ilgili akupunktur noktalarına tedaviler uygulanarak pelvik bölgedeki enerji akışı düzenlenir, stres azalır ve hormonal denge desteklenir. Cinsel sağlıkta sadece fiziksel değil, duygusal ve sinirsel denge de önemlidir. Kişiye özel protokollerle sadece semptomları değil, sorunun kökenini hedefliyoruz. Unutmayın, beden, zihin ve ruh bir bütündür. Bütüncül bir yaklaşımla birlikte iyileşmeleri gerekir. Siz de bütüncül yöntemler ve modern doku yenileyici rejeneratif tedavi seçenekleriyle sertleşmenizi geri kazanmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.